Mersin Barosu'nu da bu konuda söz söylemeye davet ediyor.
Malumu meslektaşlarımız sadece bir tek amaçla açlık grevine başladılar. Sadece adil yargılanma hakkı. Eğer bu ülkede hukukçular da adil yargılanma hakkından şikayet ediyorlarsa o ülkede hukuk bitmiş demektir. Biz aşağı yukarı 2-3 yıldır Türkiye'nin dört bir yanında adalet nöbetleri tutuyoruz. Bir tek şey istiyoruz. Bu ülkede hukukun üstünlüğünü sağlamak, hukukun egemenliğini sağlamak, üstünlerin hukukuna bir son vermek ve adil yargılanma hakkının bu ülkede amasız fakatsız herkese eşit olarak uygulanmasını sağlamaktır. 15 Temmuz darbesinden sonra yargılananlar için dahi adil yargılanma ilkesini bir tek bu şartla istemiştik. Yarın herhangi bir siyasi saikle, herhangi bir başka görüşle insanlar üzerinde adaletin tahakküm etmesini, adaletin baskı kurmasını istemediğimiz için sadece adil yargılanma hakkının ilkelerin evrensel hukuk normlarına göre uygulanmasını talep ettik ve onun için mücadele ettik. Meslektaşlarımız onurlu bir şekilde bu mesleği icra ettikleri için açıkçası hukuk eliyle cezalandırılmaya çalışılmaktadır. Onlar orada bu mücadeleyi veriyor. Biz burada her zaman için onların destekçisi olduk. Ebru neredeyse 224 gündür açlık grevini sürdürüyor. Aytaç 194 gündür bu açlık grevini sürdürüyor. Artık diyoruz ki bu ülkede ölümleri değil, yaşamı kutsayalım, insanları yaşatalım, birlik beraberlik içerisinde, adalet içerisinde eşit bir şekilde hep beraber yaşayalım. Arkadaşlarımızın bu çığlığının biz burada birer sesi olmaya çalışıyoruz. Umarım tüm Türkiye'de bu ses duyulur. Türkiye'de adil yargılanma hakkı bir an önce sağlanır. Meslektaşlarımız da tekrar aramıza dönerler, sağlıklarına kavuşurlar. Şimdi yapılması gerektiğini söylüyoruz. Yarın çok geç olabilir. Ben destek veren, katılan tüm meslektaşlarıma bu dayanışmayı sürdürdükleri için çok çok teşekkür ediyorum.